Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Yengeç Burcu ve yükselen Yengeç Burcu için tarot açılım yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar, konumuz bugün. Ee, bakalım kapınız eşiğinde hangi önemli olaylar var? Ve bu açılım Yengeç Burcu ve yükselen Yengeç Burcu niyet ediyorum. Abonelerime niyet ediyorum ve herkese bu açılım şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Evet, bakalım kapı eşiğinizde hangi önemli olaylar var? Tılsım para arkadaşlar. Burada görünüyor ki hayatınıza hangi önemli olaylar? Bir hediye alıyorsunuz. Bir para geliyor size. Değerli bir şey satın alıyorsunuz. Yatırım yapıyor olabilirsiniz ya da bir işe giriyor olabilirsiniz. Bak, sizin kapı işinde ne demek yengeçler, sizin için bolluk dönemi başlıyor. Bak şöyle bir vade içerisinde bolluk bereket dönemi başlıyor. Ne demek? Ee, yeni bir iş fırsatı yakalayabilirsiniz. Yaptığın yatırımlardan kar, edebil, kar elde edebilirsiniz. Ya da yeni bir proje, yeni bir e, müşteri, yeni bir iş alırsın ve bundan çok güzel bir para kazanırsınız. Bu da yapacağınız yeni somut başlangıçları geleceğinize bak size güzel e, kar, hayatına kar ve mutluluk getirecek somut başlangıçlar görünüyor. Evet arkadaşlar, para. Bakar mısınız? Tılsım dok para dokuzlusu, para ası, para dokuzlusu. Ben size öyle ben size öyle söyleyeyim ki yakın zamanlarda sevgili yengeçler kendinize şansınızı bir yere zorlayın. Çünkü gerçekten çok para kazanabilirsiniz. Çok para elde edebilirsiniz. Bir yerde kendinizi şansınızı zorlayın. Atacağınız her adımlı yeni adımlar, bak yeni şeyler, yeni yatırımlar, yeni adımları size büyük bir kazanç elde etmenize vesile olabilir. İmparator güçlü bir şey bak. Ee, birileri için arkadaşlar da bu özgürlük, özgürlük enerji, özgürlük enerji e, olabilir. Dedim birileri için para enerji, birileri için özgürlük enerji. Ne demek? Atacağınız adım, yeni bir adımlar, somut adımlar seni özgürleştirecek. Ne demek? Özgürlüğe kavuşacaksın. Bir şeyle serbest, bir şeyle ne demek? Seni sıkan, özgürlüğü kısıtlayan bir şey varsa hayatında, bu kişi olabilir, böyle bir iş olabilir. Mesela bütün zaman işe harcıyorsun, belki bir iş değiştirip evden çalışacaksın, serbest çalışacaksın ve daha rahat ve daha çok para kazanacaksın. Ya da böyle bir kişi var, seni sıkıyor, kısıtlıyor. Atacağın yeni adımlar ne demek? Bu kişiyi hayatından çıkartacaksın, rahatlayacaksın, bunu serbest bırakacaksın, kendini de serbest bırakacaksın. Ve ne demek? Ee, İmparator hayatını tam istediğin gibi yaşayacaksın. Daha düzenli, daha planlı, daha rahat bir hayatınız olacak e, gibi gösteriyor. Evet.
Kılıç kraliçesi kılıç. Ayrıca dediğim gibi bir özgür, bu bir sağlık ilgili de değişimler birileri olabilir. Mesela sağ, sağlık, yeni tedavi, bir ameliyat gibi bir şey de olabilir. Ee, mesela bir şey aldıracaksın. Bir dediğim gibi bir şeyle özgürleşeceksin. Kendini rahatlayacaksın gibi bir durum var. Evet. Hayatınız bir tarzın değişiyor gibi görünüyor burada. Bak bu o atacağınız adımlar yaşam tarzınızı değiştiriyor. Ve kılıç kraliçesine daha ciddi, nasıl daha bak gereksiz olan şeyler de bak böyle hayatından çıkartıyorsunuz. Bak böyle bir atacağınız ciddi bir adımları hem bak rahat, rahatla, keyfine, konforuna ulaşıyorsun. Ser, özgürlüğü kavuşuyorsun. Bak özgürlüğü kavuşuyorsunuz. Belki dedim, belki birilerine bir ceza vardı da buna belki özgürlüğü kavuşuyor olabilirsiniz. Çünkü yaşam tarzınız değişiyor. Rutin hayatınız değişiyor. Devam ediyoruz. Başka nedir? Evet, kılıç altısı da burada bir değişim gösteriyor arkadaşlar. Bir seyahat, ikamet değişikliği, iş değişikliği, ilişki değişikliği, gelecekler olan yakın zamanla e, yengeç burçlarının ilişki değişikliği ne olabilir? İlişkiniz farklı bir seviyeye geçişi. Mesela birinden çıkıyorsa, yani evleneceksin ya da nişanlayacaksın da olabilir. Ve burada kılıç altısı ne demek? Bu altı vadede, altı vadede e, hayatınız arkadaşlar bak bu karanlıktan çıkıp aydınlığa doğru gidiyorsunuz. Demek yaşadığınız sıkıntılarla geri doğru bırakıyorsunuz. Bakalım birileri ikamet değişikliği, mesela bir ev değiştireceksin, daha rahat, daha konforlu bir eve taşınacaksınız. E, güç, bak bu ene bak hayatınıza gelecek bu değişimler hayatına güç ve enerji getirecek. Evet, bu değişimler bazı sorunlardan gelecek. Bazı sorunlar da getirecek. Ne demek çabalamak, güç harcamak gerekebilir ama bu gücün harcayacak, ne demek bu gücü seve seve harcayacaksınız. Çünkü bu değişimler sana dediğim gibi mutluluk, huzur geleceğine getirecek. Onun için çaba, bir çaba, sevgi, çaba, bir şeyle çabalayacaksınız ki bunu istekli yapacaksınız. Güneş kartı arkadaşlar. Buna daha ne söyleyebilirim? Ee, dediğim gibi güneş kartı, değişim, mutluluk. Evet, gerçekten bak iki tane güneş bir araya geliyor. Sarı renk yükseliş, ee, başarı, yengeçler. Bu altı vade, altı hafta hmm, içerisinde. İnan kendisi de daha nasıl anlatabilirim burada.
Finansal bir güç. İş değiştirip daha çok para kazanacaksın. İşini büyütüp daha çok müşteri elde edeceksin. Daha çok para kazanacaksın. Bak burada artık dediğim gibi herhangi bir değişimler sizin hayatına enerji, yeni bir enerji, mutluluk enerji getirecek. Evet. Evet, burada para kraliçesi, evet dediğim gibi para kraliçesi veriyor. Ne demek? Finansal konularda gerçekten istediğin şeyler e, ulaşıyorsunuz. İş, istediğin şeyler e, elde ediyorsunuz. Evet, biraz buna bak, Asa dokuzlusu buna elde etmek için böyle kolay olmuyor. Çünkü buradan bir çaba harcayarak geliyorsunuz ama Tılsım kraliçesine gibi ne demek kimseye finansal özgürlüğü ve finansal konularla mal, mülk mü ne de artık elde edebileceğim bir fırsatınız olacak. Evet, çok güzel bir açılım çıktı yengeçler. Burada güneş kartı. Bak çok fazla güneş ne demek? Aydınlık var. Hayatınıza gelecek bir aydınlıklar. Yükseliş, finansal bir yükseliş, rahatlama, mutluluk. Evet, şimdi bakalım bu kartlarımız neler söylüyor. İş teklifi. Bak. Yengeçler, bir iş teklifiniz var. Güzel bir iş teklifi. Ve bu iş teklifi sana bak güzel bir maddi gelişmeler getirecek. Para kazan. Bak ne demek iş teklifi. Bu ben size öyle söyleyeyim ki bu iş teklifi sana güzel bir kazançlar elde edebil, elde ver, etmesine vesile olacak. Mutlaka bu iş teklifinizi değerlendirin. Bu iş ne olursa olsun. Ne iş yaparsanız olsun. Çok güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Maddi gelişme ve çok güzel bir gelişmeler burada olacak. Bir duanın kabulü. Bak ben bu daha fazla bir şey açmıyorum. Mesela maddi konularda bir şey satın mı almak istedim? Bir iş sahibi olmak istedim. Duan bak, dua ettiğin dualar neyse. Ama bu biraz maddi konularla ilgili ettiğiniz dualar. İş ilgili ettiğiniz dualar Allah'ın izniyle kabul olacak. Dua edin arkadaşlar. Evet, şimdi bakalım Lenormand da neler söylüyor burada. Lenormand neler ne görüyor sizin için bakalım. Yakın zamanla neler kapınıza, işinde neler var. Evet, baykuşlar, baykuşlar ne demek? Bir e, haberler, iletişim, ciddi bir haber alacaksınız. Bakalım bu haber birle bir konuşma, e, internet üzerine bir mesaj, bir e, internet üzerine ya telefon üzerine bir önemli bir haber, böyle bir şey emeği alıyor olabilirsiniz. Güzel şeyler bak. Bu bir değişim bak, bu beklediğiniz bilgi olabilir, beklediğiniz haber ya da bilet mi alıyor olabilirsin. Bir yere gidiyorsun bak, bir yere gidiyorsun bak. Yolun var. E, ya da bir, bu, bu gelecek bu haber bir şey hayatına bir değişim getiriyor, gösteriyor.
Ee, bir değişim getiriyor e, gibi gösteriyor ve burada bir kadın, bak bir kadın var ama bu kadın birazcık sinsi bir kadın, sana burada bir sorun çıkartacak. Ve bu kadın özellikle evli olanlar için bak hmm, yuvanla ilgili sorunu getirebilir. Yuva ilgili sıkıntılar, ev, özellikle evli olanlar için bir kadın, bir rakibiniz var. Bu rakip ne demek? Size hedef seçti. Ne demek? Yuvanızı bozmaya çalışan bir kişi. Ve bu nedense bu, bu kişiyle ilgili ne demek? İnternetten mi keşfedeceksin, sosyal medyadan mı keşfedeceksin? Nedense bu kişi ya da ben size öyle söyleyeyim ki yeni biriyle, özellikle erkek izleyici, yeni biriyle tanışıyorsunuz özellikle sosyal medyadan bir kadınla. Bu kadın evli. Evet. Ee, ev alakalı buradan, ev alakalı, düzen alakalı Filan burada güneş veriyor. İş alakanıza burada bir şansınız var. Bak eviniz etrafına yuva, bu iş olabilir, iş ilgili şansınız var. E, ama bu e, harç veriyor. Ne demek? Bu bir e, bak bu şans, bir fırsat diyelim ki e, büyük bir sorumluluk sen de almasını isteyebilir. Bir şey, bir şans sana çıkıyorsa ne demek bu şans? Hayatını bir şey değiştirebilmek için bu şans veriliyor. Güneş mutlu olabilmek için. Ve şansınız evinizin yanından çıktı. Belki şansınız olur, ev sahibi olabilmek için şansınız olur. Ya da ev sahibi değilseniz ve iş sahibi olabilmek için. Böyle bir durum. Bir tane daha bakalım. Başka hangi önemli olaylar? İş. Güçlü bir iş bakar mısınız? İş, işten ilgili başarılar. Evet, işte ilgili başarılar veriyor son kartımızda. Ne demek? Düzenli bir işiniz, düzenli bir kazancınız e, olabilir. Evet arkadaşlar, bugün de açılımımızı sona erdi. Sizden ricam sevgili yengeçler, video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kal.